İnsan kendine yüksek bilinçli bir yerden bakabildiği zaman ancak şefkat taşıyabiliyor. Yani insan aslında kendi çocukluğunu anlayamadığı için güvenli bağ kuramıyor veya ilişki sorunları yaşıyor veya çeşit çeşit psikolojik sorunlar yaşıyor. Oysa ki bize bu öğretilmiş olsaydı tabii ki hani nasıl öğretilirdi? Bir dakika canım, sen şu an e, buradasın ve e, bu duygun sana fazla olduğu için gel ben senin bu duygunla birlikte e, senin elini tutup bu duygunu proses etmene yardımcı olayım gibi. Ebeveynler bunu çocuğa yapmadıkları vakit çocuk duygularıyla nasıl oturacağını bilemiyor. Bir. İkincisi, çocuğu tarlaya yollayın, çocuğu okula yollayın, yürüyerek gitsin, yürüyerek yapsın, onu yapsın, bunu etsin. Çocuğa soran oldu mu? Acaba çocuk bunları görev gibi mi algıladı? Bulaşığı yıkayan çocuklar var. Biz kendimize aslında çocukken neye izin verildiyse o kadar iyi davranıyoruz. Ve kültür farklılıklarından ötürü gerçekten e, şefkat e, farklılıkları da oluyor ailelerde. Mesela e, diyelim ki e, aşirette yaşayan bir aile, e, baba da zaten anne de zaten hani kendini hiçe sayabilir bir yerde görüyor kendini. İşte otursun altı saat kapıda beklesin nöbet veya işte e, kadın altı çocuğa baksın ve yapsın her şeyi. Yani ama belki kadın yapacak gücü yok o gün ama yine de yapmak onun görevi. Görevler devreye girdiği zaman kadınlık görevleri, askerlik görevleri, erkeklik görevleri gibi böyle istemediği zaman insana yaptırılan şeyler devreye girdiği anda öz şefkat biter. Ve öz şefkat dediğimiz şey, mesela çocuk diyelim ki ilgi göremiyor çocuklukta, e, sevgi göremiyor çocuklukta ve hani bunu sorgulayabilecek bir durumu da yok çocuğun. Hani e, bakamıyor sorununun ne olduğuna. Belki hani ortaokulda, lisede diyor ki ya bu annemler babamlar benimle çok ilgilenmiyor diyebiliyor belki. Ama o zaman bu gözle ilkokuldaki haline de bakalım. Belki ilgilenilmedi. Belki e, sessiz sakin bu çocuk nasıl olsa bir şey istemiyor dendi. O zaman çocuk sessiz sakin haliyle sevilmediğini düşünüyor. Çocuk başka türlü düşünmez. Demek ki beni sevmiyorlar diye düşünür. Ve e, ya da yeterli değilim diye düşünür. E, bunları düşünen çocuk kendine nasıl şefkatli olsun? Ve o çocuğun da e, kendi içimizde bir yerde hep kaldığını da anlamak. Öz şefkat aslında e, iç diyaloğun e, daha adaletli bir yeri bulmasıyla gelişir. Yani asıl öz şefkat farkındalığı iç diyalogumuzun e, İki tarafını anlamak. Bir taraf ya ben alamam ki, ben hak etmem ki, beni annem sevmiyor ki, babam sevmiyor ki, işte ben yeterli değilim ki, öyleyim ki, böyleyim ki diyen bir taraf. Bir de e, iç ses e, sürekli e, eziyet eden bir iç ses bir taraf var işte. Kim kime nasıl, kim kendine nasıl eziyet ediyor? Şöyle ediyor diyelim. E, diyor ki mesela işte bak sen talep etmiyorsun, bak sen alamıyorsun hiçbir şeyini, kardeşin aldı sen alamadın gibi e, kendimize yüklenen bir iç ses oluyor. Kendimize yüklenen iç ses üzerine başka bir ses inşa etmek gerekiyor. Bunun için de iç diyaloğa ihtiyaç var. İnsanın kendini zorlayan bir iç sesi varsa, e, bu iç ses diyalog geliştirerek yeni bir e, yeni bir katman daha katılarak ancak e, farkındalıkla daha iyi bir yere taşınabilir. Örneğin mükemmeliyetçi bir iç ses, sen yeterince mükemmel olamadın, bak yine olmadı, acaba oldu mu olmadı mı gibi zorlayıcı bir iç ses mesela. Örnek bir iç ses düşünelim. Bu iç sese mükemmel olman gerekmiyor ki gibi bir dışarıdan bir daha gözlemci, daha yetişkin, daha yüksek benlik e, bir algıdan hayır ama bak mantık hatası yapıyorsun, kimse mükemmel olamaz ki gibi bir yer açmak gerekiyor içeride. Bunun da açılabilmesi için e, aslında içeride mantık hatası yapılan yerler üzerine de iç diyalog geliştirebilmek. Yani farkındalık aslında öz şefkat konusunda çok önemlidir. Ve e, farkındalık e, ne kadar erken e, olursa o zaman e, öz şefkat de o kadar e, hızlı gelişir ve öz şefkat geliştikçe içeride kendini kollayan bir yapı daha gelişir. Yani diyelim ki mükemmel olmasına uğraşan bir yapı var ve ya mükemmel olmuyor gibi diyor. Öbür taraf diyor ki ya mükemmel olmayacak diyor ya hani. Onun yerine hayır ya mükemmel olmuyorsa olmasın, kurban olsunlar senin mükemmel olmayan haline hmm, falan gibi e, kapsayıcı, daha artık kendi ailesinden nasıl gördüyse insan e, o yapıya benzer bir e, kahraman yapı gelişir insanın içinde ve e, orası onu sarar. Yani ilk planda yapmaya çalıştığımız şey aslında e, çocuğun ta çocukkenden beri insanın başına gelen şeylere karşı kendini suçlaması. Yani annesi ilgisizlik yapıyorsa, babası ilgisizlik yapıyorsa demek ki ben sevilmeye değer değilim varan bir düşünce şeklini. Hayır ya sende sorun yok, hayır. Hayır bak burada sevgiyi alamadıysan hop gidiyoruz buradan alacağız. Hiç üzülme artık çocuk değilsin, ben sana sevgi veririm gibi kendi içimizde bir Güçlü yan oluşturmaya çalışıyoruz ve bunu her alanda oluşturmaya çalışıyoruz. Sadece bu kadar psikanalitik kök konularda değil. Çay alacağım, iş yerindeyim ama şimdi o çayı almaya gidersem işim bölünür, olmaz. Hayır, sen o çayı al, bir şey olmaz. Git de çayını al ya. Bu kadar kendini düşünmemezlik etme canım benim. Git çayını al deyip kendini çay almaya götürmek. Yani insanlarda öz şefkat farkındalığı o kadar düşük ki insan iş yerinde böyle çalışmaya kaptırıp kendini bir çay koymuyor kendine. Ya da ne bileyim tuvalete gidecek, neyse sonra giderim diyor. Veya yemek yiyecek, acıkmış, sonra yerim diyor. Çay içecek, aman sonra içerim diyor. Bedenimizi bile görmüyoruz. Beden farkındalığı işte böyle bir şey aslında. Neden? Çünkü çocukken de bedeni görülmemiş çocuğun ve orada ilgisizlik yaşamış veya birçok ilgilenilmiş bir ilgisizlik yaşamış, birçok ilgilenilmiş bir ilgisizlik yaşamış. Çocuk da mesela kilo almak da bununla alakalı. Kendi gidip talep edip alabileceği şey ne? Yemek buzdolabında var, git ye al. O zaman diyor ki ben hiçbir şey alamıyorum, bari gidip bunu alayım diyor. Gidiyor buzdolabından yiyip yiyip duruyor. Çoğu kilo alan insan düzensiz yemek yer. Öyle düzenli değil. Bu işler kolay işler değil, insanın kendini düşünmeyi öğrenmesi. Gerçekten yani insanın en zor yaptığı şey kendini düşünmeyi öğrenmek. Çünkü e, bu yola baş koymuyor. O yüzden farkındalığı o kadar düşük ki yani mesela doğuda insanları e, altı saat kapılarda oturturlar, ağaların kapısında. İşte ne bileyim kadına e, saatlerce temizlik yaptırırlar. Hamile kadınlar temizlik yapar. Yani e, bunu doğu olmasına da gerek yok. Her yerde hamile kadınlar temizlik yapıyor. Mesela o kadına eğiltmeyin yere yani. Karnı burnunda, hani anlatabiliyor muyum? Kadın da kendini düşünmüyor. Belki çocuğunu düşünüyor da yapmıyor filan. Hani e, insana kendini düşünmek bazı toplumlarda hiç öğretilmiyor. Ee, özellikle Türk toplumu bu konuda çok fena. Dört çocuk yapın. Yapalım da sen mi karar vereceksin bizim rahmimizin kapasitesine ya? Bir danışanım şöyle demişti işte, ben sevdiğim insan iyi olacaksa Kayseri'den Ankara'ya yürürüm. Yürüme. Yürüme olur mu? Yürüme diyorum ben de. Yürümemen gerektiğini anlayabilmen için buradayım ben. Yani aslında demek ki nasıl bir kodlanmış? Her şey yaptırılmış demek ki çocukken zorla. Buradan bu anlaşılıyor. Sevmediğim insan için yürümem ama. Hayır, sen sevdiğin insan için de Kayseri'den Ankara'ya çıplak ayak yürümezsin. Yürümek zorunda değilsin. Bunları anlamak çok önemli. Ben sevdiğim insan için onu yaparım, bunu yaparım. Yapma. Lütfen yapma, okey mi? Çünkü zaten seni seven insan seni o zorluğa sokmayacaktır. Kendi de yarı yolu gelecektir filan. Başka bir şey yapacaktır. Yani kendine bu eziyetleri e, Aa okey bunlar gibi görme. Görme yani, anlatabiliyor muyum? Senin bir canın var, senin bir bedeninin bir canı var. Bu kadar yemek yemek istiyorsa bunun da sebebi kilo konusu mesela. İnsanın aslında kendisi gidip alabildiği bir şey ya ve kimse karışmıyor ya. Yani hani makarna yaptım yedim, dolabı açtım yedim. Talep etmenin sorun olmadığı bir alan aslında. Yani hayatın içinde taleplerini bir türlü sunamamış çocukların büyüdüğü zaman e, yemeğe saldırdığını görüyoruz. Yeme bozukluğu olan kadınların hepsinin aslında veya erkeklerin, kadınların hepsinin talep etmekte zorlandığını görüyoruz. Veya insanların e, kendi hakkına girmesini çok normal karşılayabileceği yerlerden bakıyorlar hayata. Çünkü öyle öğrenmişler. Öğrenilmiş çaresizliğin bir çeşidi bu aslında. Yani sen, senin bir kıymetin yok. Sen kardeşin için üç saat okulun önünde beklersin, sorun yok. Sen gider onu alır gelirsin, sorun yok. Seni düşünen yok gibi yerlerden kaynaklı aslında bunlar. Çocuğun düşünülmemesinden kaynaklı bunlar. Ve öz şefkat dediğimiz şey düşünülmemiş çocukken bir sürü şey belki. Okey, artık ben bu Zeynep'i düşünüyorum gibi. Yani gerekirse mutfakta çalışırım ama o çayı seansın arasında koyarım gibi. Gerekirse o çayı almaya kalkıp giderim gibi. Gerekirse benim sınırlarım dahilinde olmasını sağlarım bir şeyin. Çünkü ben de e, insanım diyebilmek. Veya e, diğer insanlar da kendini düşünmüyor'yu görebilmek. Başka insanların kendini düşünmediğini daha kolay idrak edebiliyoruz bazen. Ve bu da aslında yalnız olmadığımızı hatırlamanın en güzel yollarından bir tanesidir. İnsanlar da hakkını yiyor. Kendini görmüyor, bedenini görmüyor, haklarını anlamıyor, kendini anlamıyor. İnsanlardaki gördüğün şeyi sen de yapıyorsun ama. Arkadaşım olsa şimdi benimle dalga geçerdi öz şefket diye. Öz şefkat konusunu hemen cıvıtırdı ama e, yani bunlar da bazen insana iyi gelen şeyler. Her şeyi de çok ciddiye almamak lazım. Çünkü içeride kendi yetersizliğini veya değersizliğini çok ciddiye alan bir yer var. Kendi kafamızın içinde. Ve e, bu çok ciddiye alma halleri, olayları bizim hep çok dramatik bir yerlerden değerlendirmemize sebep oluyor. Ve içimizde bu sefer üzüntülü, kırgın veya öfkeli parçaları çok besliyor. Buradan da dışarıdan bir yerden bakmak için ya daha böyle bir mesafeli bir yerden, bazen de komik bir yerden bakmak gerekebilir. Ama şunu anlayın, yani öz şefkat konusunu ciddiye almak önemli ve hayatın içinde en önemli şey.
Ve hayal kuramıyor insanlar. Aslında öz şefkat insanın kendi içinde, zihninin içinde e, negatif bir iç sesle yaşayıp asıl bu zihnin e, kendi bilinciyle kullanabildiği alandır. E, hayal kurabilmek, güzel şeyler düşünebilmek ve gelecekle ilgili hayal kurabilmek mesela. Bunu yapamıyor insan çünkü iç sesini düşünmekten oldu mu olmadı mı, yaptım mı yapmadım mı, sevildim mi sevilmedim mi, güvende miyim değil miyim? Bunları düşünmekten, oysa ki düşünmek de bir işe yaramıyor ayrıca. Yani daha da kaygılara, daha da depresif yerlere insanı sürüklemekten başka bir şey yapmayan bir zihin olmuş oluyor. Bu zihne vereceksin güzel bir gelecek haritası. Sen kendin bu zihni buraya doğru yönlendireceksin. Diyeceksin ki bir dakika şunları bırakıyoruz. Hadi gel gelecek hayali kuralım tatlı bir yerden. Yani kişinin e, sınırlandırılmadan hayal kurabilmesi. Örneğin Peri Padişah'ın kızısın ve ne istiyorsan olacak. E, en azından maddi açıdan, psikolojik açıdan hayal kurmak yine insanı yetersizlik, değersizlik ve bu tip yerlerin açılmasına sebep olabilir bazen ama e, en azından maddi konularda hayal kurmayı çok serbest bırakmanız gerekiyor. Çünkü maddi konuda hayal kurmak maddi konuların üstüne çıkmayı sağlar. Ama insanlar hayal kurmadığı için belli standardın üstüne de çıkamazlar ve sistem de bunu destekliyor ve sistem de sadece yüzde bir insanı zengin ediyor. Oysa ki bu zihin bir manifest, tezahür makinesi. Hayal ettiği her şey gerçek olur. O yüzden hayal et ee, ve bu hayal kurmayı da e, aslında şefkat pratiği olarak değerlendir. Şimdi yapılabilecek şeyler üzerine kurulan hayalde yeni bir kişilik inşasına dirençler oluyor, olmuyor vesaire. Ama nesne hayal etmek çok güvenli bir alanı zihnin. Yani bir tatil hayal etmek, bir mekan hayal etmek, bir ev, bir araba, bir alışveriş listesi, bir jetler, adalar, katlar listeleri hayal etmek. Bunlarda mahsur görmüyor zihin. Yani bunları kişilik örüntüsünün içine almıyor ama işte ne bileyim ilişki hayali yine bir kişilik örüntüsü giriyor. İşte ne bileyim e, kilo aldım, kilo verdim, iş değiştirdim, onu yaptım, bunu ettim. E, yapabilirlik, yapamamak, yani kendini içine sokmadan, e, kişiliğini içine sokmadan sadece nesnelere sahip olmak, olmamak konusu zihinde çok özgür bir alan ve e, bilinçaltını tetiklemeyen bir alan. Yani amacımız aslında zihnin kalabalığından kurtulmak. Bu bir kaçış, evet, ama e, şunu da anlayalım. Hayal kurmayan insan nasıl gerçeğini alsın?
Ve kendine neyi hak gör, görüyor? Kendine hak görmemiş ki hiç hayal etmiyor o yüzden. Anlatabiliyor muyum? Bunlar önemli şeyler ve bu hayal gücü açıldıkça insanın hobileri gelişir. Bu hayal gücü hobilere kadar e, neden? Çünkü insanın aa buna da sahip olabilirim. E, o kadar param olursa, o kadar evim köyüm olursa o zaman şunu da yapayım gibi yerler açıyor. Yani aslında öz şefkat talep etme kapasitesiyle açılan bir şey. O yüzden e, talep etmeye küstüğünüz e, ilişki konuları olabilir, maddi konular olabilir. Ama maddi konularda talep e, gerçekten bilinçaltını tetiklemeyen bir yer yapabilir. Kurmak öz şefkatin ana kapısı değil ama burayı da mutlaka hatırlatıyorum ben danışanıma. Yani böyle bir yer var ve sen kendine karşı farkındalık geliştirdiğin için ve öz şefkat e, farkındalığı isimli bir video izliyorsan ihtiyacın olan şey ve bu videonun on beş dakikasını izlediysen bir dakika biraz da hayal kur diye sana hatırlatıyorum. Yoksa sen çünkü kaçan bir insan değilsin kendine bakmaktan. İşte ne yapmalıyım, kişisel gelişiyoruz, ediyoruz. Yani tamam ama bunu da unutma. Okey? Çünkü burası da tamam anlıyorum, gerçekçi bakıyoruz, psikanalitik bakıyoruz. Ama bir yandan da kendini rahatlattığın alanları kendine açman lazım. E, anlatabiliyor muyum? Kendini özgür bıraktığın bir e, hayal dünyası çok sağlıklı bir şey. Onu demek istiyorum ama buraya Ahmet'i, Mehmet'i, Süreyya'yı, Ayşe'yi, Fatma'yı sokmadan. Hı? Yani aslında öz şefkat farkındalığına e, çok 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 önem vermemiz gerekiyor ve e, bazen bu konuya o kadar önem verirken insan aşırı ciddileşebiliyor. O yüzden bu videoda da bunu özellikle anlatıyorum. Manifest ve komiklik, bunları da işin içine sokmadan sadece öz şefkat temelli bir ben farkındalık sahibi olacağım. Hayır, hayır. Sadece öyle de değil. Yani şöyle diyelim. İçindeki bir taraf alamıyor, yapamıyor, edemiyor. Öbür taraf sen yapamazsın, edemezsin, olmaz diyor. Hayır, üçüncü bir taraf lazım bize rahatlatan. Hayır yapar ya, ben izin veriyorum gibi. Ve üçüncü bir taraf, hayır bu kızın buna hakkı var gibi. Hayır sakin canım gibi. Yani üçüncü taraf lazım bize. O üçüncü tarafın içinde biraz komiklik de olmalı. Çünkü neticede bu şefkat alanını açtığımız zaman içerideki çocuklukta yaşadığımız acıları kolay anlayabilir bir yere geleceğiz. İçerideki çocuklukta yaşadığımız acıları E, anlayamadığımız için şefkatsiziz ve e, kendimize şefkatsiziz ve kendimizi değersiz, yetersiz ya da güvensiz hissederiz. Bunu açabilmek için gerçekten iyi bir e, yetişkin ve e, güvenilir bir tarafı açmaya çalışıyoruz. Bu tarafın içinde senin hayal kurmana izin veren parçalar şart. Senin her hakkın olduğunda hakkını gözeten bir e, kalpten gelen kendini sevmen, kendine değer vermen şart. Bunlar içinde biraz olaylara komik bir yerden, light bir yerden e, yaklaşabilmen şart.